Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar en son bölüm yani paramız birikmişti. Burada yeni şeyler var filan demişti. Bakalım bir. Bu, bu, buna bakmayalım. Video izleyerek veya önerilerini tamamlayarak mücevher kazanabilirsin. Yok, istemiyorum video izlemek. Burada ne varmış? yüz elliye bu varmış. Arkadaşlar ben şunu almak değil. Anam ne yaptın? Ekipmanı al. Ya yenisi yok mu şunun? <laughs> Yenisi yok mu lan bunun? <laughs> Bakalım. Ha, böyleymiş. Buna paramız yetmiyor ama bu bölüm yetsin değil mi? Değil mi? Bu bölüm yetsin. Bakın deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Oo. Öyle bir şeymiş. Neyse biz geri gidelim menü. Bakalım. Turnuva N X'ten savaşalım ya. Kavga. Kavga. Emin misin? Rakiplerin kuvvetli. İmkansız. Onları yenmek için hiç şansın yok. O zaman turnuvaya girelim. Şimdi rezil olmayalım. <laughs> O zaman turnuva. <laughs> Turn. Run bir. Fight. Lan oğlum. Wow. İyi vurdu ha. Şimdi hakkını verelim, iyi vurdu. Bıçakla onu, bıçakla yavrum. Bıçakla. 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 Abi şu yerdeyken uy iyi geçirdim. O da bana iyi geçirdi. Yalnız iyi oynuyor ha. Şşş. Oh, al. Bir de oradan bıçakla. Bıçakla. Bıçak. Bıçak. Bıçakladık. O ölmemiş. Hu ha hu ha hu. Ha, şaşkınlık etkisi. <laughs> Ha, hareketlerimle onu şaşırttım. <laughs> O tekmeyi gömçerdim. Gel lan buraya. Oğlum niye takla atıyorsun? Ya bir vuramadım ya. Al lan, al lan, ne oldu lan? Uy. Uhuhu. Geberdi.
Başarının kilidini açmışız. doksan sekiz temiz. <laughs> Şaşkınlık etkisi. doksan sekiz temizdir. Shadow Fight ikiyi sever misin? Hayır. <laughs> Oyunu geliştirmek için fikirlerinizi bizimle paylaşın. Asla. Neden değerlendirmiyorum? Çünkü beş yıldız falan ver falan diyecek. Onun için. Bir savaşa daha girelim. O yıldızları alacağım. O yıldızları alacağım, merak etmeyin. Keşke şimdi alaydım. <laughs> Vay, ikimiz de aynı şeyi mi kullanıyoruz? Lan oha, ne yaptım? Vur lan ağzına, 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 ağzına. Bıçak, bıçak. Bıçaklarını geçir. Oğlum bıçakların nerede? Ya geri zekalı bıçaklarını kaybetti. Yerden al lan bari. Yalnız adam iyi dövdü ha beni. Şşş. Mükemmel dövdü. Hakkı var, iyi dövdü. Hakkı var, iyi dövdü. Şimdi hiçbir şey demek istemiyorum. Hakkı var, dövdü. Ağzıma gözüme patır patır vurdu. Oha! O nasıl yaptın lan? Al. Korkuyorum şu anda, dur. Aha. Abi yenilirsem biter, hayır. Dur lan, dur lan, dur lan. Hayır. Öl lan, öl. Bak nasıl kurtuldu oradan. Ve tam ikinci turda ben aldım. Bu yalnız heyecanlı maç ha. Şş, şş. Heyecanlı bu. Bir dakika. Dur dur. Güzel. Oha ya, kritik vurdu ya. Yok, ben mi vurdum, o mu vurdu? Uf uf. Uf. Güzel güzel. Uf. Uy abi, bu round adamı var ya parçaladım. Zor ölüm dövüşü vallahi zordu. Hakkı var, iyi dövüştü vallahi. Ya yüz otuz sekiz aldık ya. Bayağı iyi para aldık yalnız. O zaman yanlış yere girdim. Aa! Hiç bedavan yok mu? Ödülümüzü alalım bari, o kadar görev tamamladık.
Bu değil. Şimdi ben bunu öğrenemiyor muyum? Ama saçma. Neyse. Şuradan şöyle. Oha dokuz yüz elli ne lan? beş yüz olmuş. O aslında alınır. Ama bunu almadan onu almamı istemiyor galiba. Bunu nasıl alacağız lan? Aha aldım. Ho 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 hu ha. Bakalım kaç dakika olmuş? altı dakika. <laughs> Neyse arkadaşlar bir savaş daha yapalım. Dın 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 dın. Kavga. Oha zor diyordu yalnız. Abi zor diyordu. Hu ha hu ha. Adam hiçbir şey kullanmıyor. Neden zor diyor? Ha, hareket biliyor ama. Hareket bilsen ne yazar lan? <laughs> Of iyi vurdum iyi. Of iyi vurdum iyi. Kan mı çıktı? Uuu dağıttım yalnız ilk round adamı. Hu ha hu ha. O mu vurdu, o vurdu. Puh. Dayak yiyoruz şu anda, dur. Aa dur, ben de yine öğrendiğim şeyi yap, yap, yapayım. Bak şuydu değil mi? Bir dakika. Aynen. Oo! Of yalnız orada var ya iyi şey yaptım. Hayır ya şuradan kaçmalarına sinir oluyorum. Ben hep adamı böyle yere tutuyorum. <laughs> Uf yüzüne geçirdim. Ya niye kaçıyorsun? Uf yendim. iki sıfır yendim. Bro. <laughs> Şu anda kendimle böyle övünmek istiyorum. Övünmeni de. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki Shadow Fight bölümünde görüşürüz. Gerçi bir sonrakinde başka bir video yaparım ama neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.